Dağınıklığı artırmış bulunuyoruz. Şöyle yaptım. Bütün kremleri, güneş kremi, yüz kremi, bunları da almaya doyamamışım. Bir dakika, temizlik var evde. Şu kapıyı kapatalım, evet. Serumlar, yok ginseng serum bilmem ne, ıvır zıvır. Yüzde müzde hatta sabun, şey sabunu, ne, kükürt sabunu mu neydi ondan. Boşları şöyle koydum. Şu da boş. İçinde bir şeyler daha var ama. Bu da boş. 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 Şu şey içinde tırnakla ilgili her şey burada. Hani ojeler şurada. Asetonlar banyodaydı. Buraya getirdim. Görünsün diye. Törpü, tırnak bilmem nesi, her şey. El ayak tırnak bakım yağı. Her şey bunun içinde. Şunun böyle bir şeyin içinde. Şeyler sığmayacak tabii. Onlar mümkün değil ona koymak. Bir de nasıl yapmışlar Osman bunu? Açıyorsun, kapak şey oluyor. Bir dakika açayım. Ay, açacağım. Ay ay ay. Bir saniye. Direkt böyle foş diye dökülüyor. Kötü olmuş bu. Neyse, mantığımız o. Boşları koyduk. Bu. Şurada mesela ne var? Dışarı çıktığımda kullandığım tuvalet kağıdı, klozet örtüsü, kağıtlar, pamuk şuraya koydum. İşte günlük pet. Şurada pamuk, koşu yaparken kullanılan kol bandı, bir şey çanta, dışarı çantası ayırdım. Bunlar sadece iki taneydi boş. Almışım onları seyahat için kullanırım diye. Şurada saçla ilgili her şeyi şuraya topladım. Şöyle saç. Saç şekillendirici, saç bakım zımbırtısı falan falan. Şey bu. Hindistan cevizi yağı. Şurada kaşta kullanıyorum ben. Bunu da buraya koydum. Aslında şöyle koysam. Bunların hepsi kaşlı, saçla ilgili. Şunu da yeni aldım. Bebek saçları yatırmak içinmiş. Yeni gördüm. Şurada da kaşla ilgili şeyler var. Boya. Saçımın bir kısmını pembeye boyarım diye almışım. Şöylece saç. Şu maske almışım. Her türlü maske. Şurası dişle ilgili her şey. Şurası şöyle yapalım. Merak edip aldığım, bir işe yaramadığını gördüğüm. Şu yine de atmamışım, duruyor. Kullanayım. Çünkü bir yerde kalınca da insan unutuyor bunları. Bunlar şeyler. Deodorant. Çantamdaki ve diğer başka yerdeki deodorantları buraya getirmedim. Şeyler. Dolaptaki deodorantlar. Bunlar tarak, fırça, yüz bilmem nesi. Şunu sınıflayamadım.
Cilt pudrasıyla gözlük temizleyici. Geldik. Bu banyoda rafta duruyor. İçinde cımbız var. Şunu da galiba Rossmann'dan almıştım. Tokalar var. Şu kaş zımbırtısı var. Onu şuraya koyalım. Kaşa şunu fırçayla sürmek için. Bunu. Neyse. Bunu ters koymamın sebebi içindeki aksın da. Bakın o kadar eski olmuş ki artık sararmış. Öne gelsin de kullanayım. Burada ciltle ilgili her şey dedim. Şurada kıl tüy işleriyle ilgili şeyler. Şunun içinde zaten çıkardım şöyle. Bu ikisi makyaj diye. Bu gözenekli ciltler için nemlendirici. Pudra. 3 tane makyaj malzemesi çıktı buradan. Burada değillermiş yani. Onlar şimdi konu dışı. Onları şuradan alayım hatta hemen. Karışmasınlar buraya. Başka şurada sağlıkla ilgili birkaç bir şey. Vitamin, nazal sprey koymuşum. Sıcak su torbası, soğuk kompres zımbırtısı oraya. Ya böyle bir sınıflama yaptım. Şimdi bunları buna bir kısmını, buna başka bir kısmını. Bunlar da şöyle değişiyor diye şeyleri almıştım. Hani böyle koyuyorsun, küçültebiliyorsun, büyütebiliyorsun aralıkları diye. Yani sık kullandıklarımı daha pratik bir şekilde. Mesela şunların banyoda birer tanesi dursa yeter. Gerisini sık kullanmıyorum. Onları da düşüneceğim. Hani şunlar başka başka sıcak su torbası. Bir düzenleyeyim bakayım. Ondan sonra bir daha açalım.